Bugün burada bu programın icra amacı peygamberlikte ufuk, efendilikte burç, şahsiyette zirve, insanlıkta gaye Peygamber Efendimizin doğum yıl dönümünü ve hayatlarımızdaki varlığını kutlamak. Yaşadığımız günler güneşe evet, ışığına ve ısısına hayır kabilinden günler olduğundan onun gibi olma gayesine toplumsal olarak ne denli uzaktayız? Yani biz olmaktan ne kadar uzaklaştık? Yani biz olmaktan ne kadar uzaklaştık? Lazım olan bunu saptayarak söze başlamak. Biz bizim izinde, dedelerimizin gölgesinde, nenelerimizin dizinde bir arayışta görüyoruz ki biz insana göre, insana dair, insan için demek. Bizim medeniyetimizin orijininde insan var. Hasılı iyiliği emredip kötülükten men etmek var. Fakat biz sosyolojik saadetimizin biricik kaynağı olan medeniyetimizi, yani biz bizi eksilttik ve eksiltmeye devam ediyoruz. Önce anneliği ve babalığı kaybettik. Bu kayıp toplumsal kanserimizin başlangıcı oldu. Anneler anne değil artık, babalar baba değil. Kendisi anne, kendisi baba olamayana annesi anne mi kalır, babası baba mı? Peki her zerre iyiliğin veya her zerre kötülüğün karşılık bulacağına inanan bizlere bu durumda evlat, evlat olur mu? Sonra giyim kuşamdan başladık eksiltmeye. Her şeye tek şahsiyet, yani moda. Yırtığı da pisi de modaysa moda. Temizliği de unuttuk, yamayı da. Okula giderken ne giyilir, ne giyilmez, düğünde ya cenazede, evde, camide bilmek lüzumu yok. Moda mı? Moda. Erkeği kızı yok. Moda mı? Moda. Lisandan devam ettik eksiltmeye. Önce kelime hazinesini, sonra geriye kalan 3-5 kelimeden de harfleri NBR, MRB ve benzeri. Sabahı şerifleriniz hayır olsundan günaydınsız sabahlara uyandık. Selam yok artık. Hatır sormak yok. Hüsnü niyet istismar ediliyor. Merhamet talan. Varsa yoksa yalan dolan. Bir yaşlının elindeki poşete uzanmak yardım niyetiyle aman bin bir ihtimam. Zira hırsız zannedilebilirsiniz etraftan. Hamile bir bayana yer vermek yahut ayakta kalan bir ihtiyara ne münasebet, uyuyor, yorgun herkes. Bu saatte nereye gidiyor? Yaşlıysa evde otursun homurtuları dönüyor dillerde. Değilse bile zihinlerde. Yalnız artık babaanneler, dedeler. Hatta yalnız artık anneler, babalar. Bölmek, bölünmek kolay. Toplamak, toplu kalmak oldukça zor. Yalnız evlatlar. Ön iliklemek zor geliyor artık insanımıza. Saygı, hürmet ağır.
Kapı vurmaya gitmiyor eller. Çift tokmaklı kapı yapan incelik ve zarafetimizden çalınmadan girilen kapıların eşiğine geldik. Birkaç asır önce sadaka verecek kimseyi bulamayan, sadaka taşları yapan ruh haletimiz hep kandırıldığı hissiyatıyla sadaka veren hayırseverlere evrildi. Tam anlamıyla yardım aşkıyla yağmurdan ve güneşten korunmak isteyen yorgun insanlar yararlansınlar. Caddeden gelip geçenler altına sığınıp dolu dizgin yağmurdan ya da yakıcı güneşten korunsunlar diye hanelerinin giriş kapısının üstüne sundurma yapan ataların torunları olarak bizler bugün sokakta yer tarifi soran kişiye bir şey ister mi diye cevap vermek istemez olduk. Yaralı göçmen kuşlara evlerinin saçak altında kuş evi yapmaya akıl eden yardım ahlakı, elbette hayatın özü ve özeti olan insana karşı böylesine aşk yüklü, sevda dolu bir yaklaşım sergileyecekti ki bu ahlak kainatın efendisinin ahlakıdır. Bu ahlak güzel ahlaktır. Gün be gün gözlerimizin önünde eriyor adab-ı muaşeret. Bugünlerde büyük küçük bilmek zor. Senli benli yeni nesil. Siz biz ağır, nezaket letafet uzaklarda kaldı. Dizi film setlerinden fırlıyor kötü örnekler. Hep acı, hep zulüm, hep gayrimeşru. Mevlana'yı, Yunus'u, Hacı Bektaş'ı, Hacı Bayram'ı bulmak oldukça zor ekranlarda. Artık çocuklarımız çoğunlukla kahvaltıları yaptırıldıktan sonra Allah zihin açıklığı versin diye uğurlanamıyor okula gitmek üzere evlerinden çıkarken. Belki çoğu kez hiç uğurlanamıyoruz bile hiçbirimiz. Anneler, babalar, evlatlar, küçükler, büyükler, uğurlamayı ve uğurlanmayı da mı unutuyoruz ne? Okul yolları gayreti berekete, azmi bolluğa, emeği başarıya, ayrılığı vuslata götürür. Bazen mutlu huzurlu, bazen gamlı hüzünlü. Okul yolları gün olur kardır çamur, gün olur çiçekli güllü. Gider adamlığa, efendiliğe, gider yarınlara, memleketin geleceğine. Böyle algılanmıyor artık okul öğretmen. 40 yıl köle olmak iddiası da neymiş? Asgari düzeyde saygıda pürüzler var. Görgü ve zarafet kuralları mı? Şöyle dursun. Varsa yoksa cep telefonları ve bir girdap misali içine yeni nesli çeken sosyal medya. Bugünlerde büyük küçük bilmek zor. Senli benli yeni nesil. Siz biz ağır. Nezaket letafet uzaklarda kaldı. Dizi film setlerinden fırlıyor kötü örnekler. Hep acı, hep zulüm, hep gayrimeşru. Mevlana'yı, Yunus'u, Hacı Bektaş'ı, Hacı Bayram'ı bulmak oldukça zor ekranlarda. Artık çocuklarımız çoğunlukla kahvaltıları yaptırıldıktan sonra Allah zihin açıklığı versin diye uğurlanamıyor okula gitmek üzere evlerinden çıkarken. Belki çoğu kez hiç uğurlanamıyoruz bile hiçbirimiz. Anneler, babalar, evlatlar, küçükler, büyükler, uğurlamayı ve uğurlanmayı da mı unutuyoruz ne?
Okul yolları gayreti berekete, azmi bolluğa, emeği başarıya, ayrılığı vuslata götürür. Bazen mutlu huzurlu, bazen gamlı hüzünlü. Okul yolları gün olur kardır çamur, gün olur çiçekli güllü. Gider adamlığa, efendiliğe, gider yarınlara, memleketin geleceğine. Böyle algılanmıyor artık okul öğretmen. 40 yıl köle olmak iddiası da neymiş? Asgari düzeyde saygıda pürüzler var. Görgü ve zarafet kuralları mı? Şöyle dursun. Varsa yoksa cep telefonları ve bir girdap misali içine yeni nesli çeken sosyal medya. Sosyal medyanın bir yönüyle maalesef kalplerin his ve düşünce dünyasındaki gerekli gereksiz atık malumatla dolarak kararmasına zemin oluşturması şöyle dursun. Günah işlemeden işlenilen günahın ilanına uzanan bir kirliliğe yol açmasının kaçınılmaz olduğu şu günlerde iddiamız o ki hayatında sosyal medya uygulamaları olmayan insanlarımız daha mutludurlar. Zira dedikodunun, gıybetin veya hasetin sanalı olmaz. Şeytan sanal alemde kamufle, hatta görünmez. Güzel ahlak nefse hakim olup küfür, yalan, alay, kibirlenme, gıybet, riya, cimrilik, kıskançlık, suizan ve benzeri davranışlardan kaçınmaktır. Ve ahlaksızlığın gerçeği sanalı olmaz. Birbirimizi işitemeyecek kadar uzağız. Uzağız komşuluğa. Bugün telefonlarımızla olan meşguliyetimizden ötürü birbirimizi işitemeyecek kadar uzağız. Uzağız arkadaşlığa, uzağız akrabalığa, dostluğa. Sosyal medyadan doğum günü kutlamak, telefondan şablon halinde bir bayram ya da cuma yahut bir kandil tebriği iletisi göndermek yakın alakadan sayılır oldu. Misafirlerimizin ayakkabıları silinip boyanmıyor artık. Hatta istikameti misafir kolay giyebilsin diye düzeltilmiyor bile. Kabanları tutulmuyor artık büyüklerin. Kapıya kadar uğurlanmıyorlar. Hatta artık misafir gelmiyor evlerimize. Hele Tanrı misafiri ise hiç. Komşular tanımıyor birbirini. Tanıyorlarsa da tanımıyormuş gibi davranıyorlar. Ne de olsa külüne bile muhtaç değil şimdilerde kimse kimsenin. Hülasa biz, biz olmaktan fersah fersah uzaktayız. Peygamber bizim peygamberimiz ama hadisler rafta, ihtiyarlar camide, orta kuşak arafta. Hadiselere hadisler ışığında bakmak gündemimizden çok uzak. Biz onun ümmetiyiz ama halde lisanda, giyimde kuşamda, edepte adapta yabancısı.
Yeni nesil bir devlet adalet ile yükselir, zulüm ile yıkılır. Adalette temel prensip en zayıf insanın en kuvvetli olandan hakkını kolayca almasıdır buyruğuyla kurulmuş olan ahkamını, esnafın esnaf komşusunun siftahını düşündüğü, sofralara gelmesi muhtemel bir misafir için tabakların konulduğu, kıraathanelerde hiç tanınmayan bir muhtaç için 40 yıllık hatırının hatırına fazladan bir fincan kahve parası ödendiği, fırınlarda, askılarda ihtiyaç sahipleri için ekmeklerin olduğu, pervazlara evlerdeki hastalar için konulan sarı çiçeklerin oradan geçen esnafları bağırmaktan men ettiği, sokaklarında sadaka taşlarının bulunduğu bir medeniyeti masal zannediyor. Bu bizim önderi gaye insan, ufuk peygamber olan Efendimizin işaretleriyle kendini bulmuş öz be öz medeniyetimizdir. Bu bizim üzerinde oturup da içindekilerden haberimizin olmadığı hazine sandığı, bu bizim dere tepe arayıp da ceketimizin astar cebinde bulamadığımız güzel ahlakımızdır. İnsanların en hayırlısı insanlara en faydalı olandır ölçüsünü insanlık meydanının tam ortasına bir bayrak direği misali diken odur. Etrafındaki insan yığınlarına rağmen devesinin üzerindeyken cilbiri düşse kimseden istemeden deveden inip kendi alır. O ki yenilmeyecekse hiç yemeyen odur. Giyilmeyecekse giyemeyen, hibe eden, hediye eden odur. O ki güzeller güzeli insanoğlunun en güzeli odur. Eğer istemiş olsa bir yanında gümüşlerden, diğer bir yanında altınlardan bir dağın olabileceğini kuşkusuz bildiğimiz kainatın efendisinin mirasının birkaç kap, silahları, bir deve ve birkaç kilimden ibaret olduğunu hepimiz biliyoruz. Hep ben, hep bana dünyasında bugün muhal farz efsane gibi gelse de tablo budur. Huzur arıyorsak reçetesi budur. Yükselmek istiyorsak yol haritası budur. Yeni nesil Türk gençliği, geleceğin büyük ve müreffeh Türkiye'sine giden yol için sana seslenerek sözlerime son veriyorum.